Sinema tarihi notlarının bu son bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, yirminci yüzyıl sonları ve yirmi birinci yüzyıl başlarındaki Amerikan sinemasına bakacağız. Özellikle de teknolojinin etkisine ve değişen üretim anlayışına odaklanacağız.
Evet, sinemanın bu dönemde nasıl dönüştüğünü, yani bir sanat formu olmaktan çıkıp daha çok teknoloji odaklı, büyük bütçeli bir endüstriye nasıl evrildiğini konuşacağız. Ve tabii bunun küresel etkilerini de.
O zaman şeyle başlayalım mı? Amerikan sinemasının o dönemdeki hani ezici küresel hakimiyetiyle rakamlar gerçekten inanılmaz.
Çok çarpıcı, evet.
doksanların ortasında Avrupa'ya satılan görsel işitsel ürünlerin yüzde yetmiş yedisi Amerikan malıymış. Sinema salonlarında bu oran yüzde seksen bire fırlıyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan altıda da yaklaşık beş buçuk milyar dolarlık bir ticaret farkı var. A B D lehine tabii.
Bu durum haliyle Avrupa'da bir endişe yaratıyor. Hani tek sesli bir kültüre mi gidiyoruz diye. Avrupa Birliği'nin kendi yapımlarına öncelik tanıma çabaları ya da o GATT Anlaşması'ndaki kültürel istisna talebi tam da bu baskıya bir yanıttı aslında. Yani filmler sadece mal değil, kültürümüz diyorlardı.
Anladım. Peki teknoloji? Başlangıçta yaratıcılığın aracıydı sanki, değil mi? Georges Méliès'in o masum hileleri falan.
Evet, başta öyleydi.
Ama sonra sanki amaç haline geldi. Hollywood biraz Moneywood'a mı dönüştü yani? Para odaklı mı oldu?
Çok doğru bir nokta. Teknoloji amaçlaştı. Filmler artık yönetmenin kişisel yapıtı olmaktan çıktı. Daha çok ticari bir ürüne dönüştü sanki.
Hedef kitle de belli.
Aynen. Patlamış mısırını kolasını alıp gelen seyirci, ana amaç para kazanmak, işte tam bu noktada o devasa bütçeli üstün yapımlar dönemi başlıyor.
Ne gibi filmler mesela? Neler değişti somut olarak teknolojiyle?
Şöyle düşünelim, Jurassic Park mesela ilk kez dijital ses kuşağı kullanılıyor. Bu deneyimi tamamen değiştirdi.
Hı hı.
Forrest Gump'ta o inanılmaz dijital fotomontajlar var, hani geçmişle bugünü birleştiren.
Evet, evet hatırlıyorum.
Star Wars'ta tamamen bilgisayarda yaratılmış karakterler görüyoruz. Hatta Klonların Saldırısı gibi filmler tamamen dijital çekildi. E, bu da maliyetleri tabii fırlattı. elli yüz milyon dolarlar normalleşti.
E, bu kadar büyük filmleri gösterecek yer de lazım tabii, salon sayıları.
Tabii ki. A B D'de bin dokuz yüz doksanda yirmi üç bin salon varken iki binde otuz beş bini geçiyor. O eski hani arabalı sinemalar var ya.
Drive-in'ler.
Evet, drive-in'ler azalıyor, bir de D V D pazarı patlıyor. Filmlerin video geliri salon gelirini geçmeye başlıyor. Bu da bütün denklemi değiştiriyor stüdyolar için.
Sektör içinde de büyük oyuncu değişiklikleri var bu dönemde. Japon sermayesi giriyor, Matsushita Universal'ı alıyor mesela.
Hı hı.
Sonra Spielberg falan DreamWorks'u kuruyor ama bir yandan da bağımsızlar zorlanıyor. Miramax Disney'e satılıyor, Coppola'nın Zoetrope'u iflas ediyor. Sanki büyükler daha da büyüyor gibi.
Evet, o dev bütçelerle rekabet etmek çok zorlaşıyor küçükler için. İçerik olarak da bu parayı geri getirecek daha garanti formüller öne çıkıyor. Nedir o? Harekete dayalı serüven sineması.
Kaynaklar da genelde bilindik yerlerden.
Aynen, çizgi romanlar. X-Men, Spider-Man, Hulk, hepsi beyaz perdeye uyarlanıyor. Ya da eski T V dizileri, Kaçak, Görevimiz Tehlike gibi. Teknolojiyle görsel efektler basılıyor tabii.
Bu filmlerdeki şiddet meselesi de çok tartışıldı ama, değil mi? Özellikle Littleton katliamı gibi olaylardan sonra.
Evet, çok ciddi bir tartışmaydı. Yani bu filmlerdeki şiddetin dozu, toplum üzerindeki etkisi, özellikle gençler, Michael Moore'un belgeselleri Bowling for Columbine veya Fahrenheit dokuz yüz on bir tam da o dönemin bu tartışmalarını, silahlanma kültürünü falan sorguluyordu.
Ve tabii ki devasa seriler çağı başlıyor. The Matrix, Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi, milyonları peşinden sürükleyen yapımlar. Bunların ortak noktası neydi sizce?
Ortak noktaları genelde şu, bizi alıp başka dünyalara götürüyorlar. Fantastik dünyalar, sanal gerçeklikler, büyü, sihir.
Kaçış bir nevi.
Evet, bir kaçış, bolca dövüş, genelde erkek egemen kahramanlar ve çok net bir iyi-kötü çatışması. Masalsı bir anlatım var çoğunda.
The Matrix mesela. O postmodern havası, felsefi iddiaları.
Matrix evet, o cyberpunk estetiği, Hong Kong dövüş sanatları etkisi, felsefi mistik iddiaları bayağı ses getirdi. Ama sanatsal katkısı ne kadar o hep sorgulandı. Görsel şölen mi öndeydi acaba?
Harry Potter zaten bir fenomendi, çocuk kitabından çıktı ama yetişkinleri de sardı.
İnanılmaz bir pazarlama başarısı oldu Harry Potter, büyücülük okulu maceraları.
Yüzüklerin Efendisi ise bambaşka bir epiklik sundu. Ama bazı tartışmaları da beraberinde getirdi sanki. Politik okumalar yapıldı.
Kesinlikle. Tolkien'in dünyasındaki o iyi-kötü ayrımı, yani iyilerin genelde beyaz, kötülerin koyu tenli, doğulu gibi tasvir edilmesi, savaşın yüceltilmesi, bunlar eleştirildi.
Hmm.
Hatta bazıları bunu o dönemin Bush yönetiminin dünyayı biz ve onlar diye ayırmasıyla ya da Avrupa'daki bazı sağcı grupların Tolkien'i referans almasıyla falan ilişkilendirdi. Yani fantastik bir hikaye bile güncel politikadan bağımsız kalamıyor işte.
Bu üç dev seri, Hollywood'un seyirciyi gerçeklerden uzaklaştıran, teknoloji ağırlıklı, kolay tüketilen içeriklere yöneldiğini çok net gösteriyor aslında. Peki bu durum sinemanın sanatsal geleceği için ne ifade ediyor?
Bu bence hala güncel olan bir soru işareti. Yani bu formül bu kadar baskın hale gelince daha kişisel, daha farklı, daha sanatsal sesler ne kadar duyulabiliyor? Sinema tamamen endüstriyel bir çarka mı dönüşüyor yoksa hala yaratıcılığa yer var mı?
Tartışma devam ediyor.
Peki tüm bu teknolojiyi, gişe, endüstri konuşurken insan faktörü nerede kalıyor? Belki kapanışta bunu düşünmek iyi olur. Hollywood'un parlak yüzünün ardındaki o acımasızlık.
Evet, belki de. Marilyn Monroe'nun o trajik sonu mesela. Yıldız sisteminin kapitalist sinema anlayışının bireyler üzerindeki yıkıcı etkisinin bir simgesi gibi adeta. Pasolini'nin onun için yazdığı o ağıt, bu dev endüstrinin sadece ışıltı olmadığını, ardında insani dramlar da barındırdığını hatırlatıyor bize. Belki de bu teknoloji ve para odaklı dönüşümün yarattığı baskıyı da bu insani çerçevede düşünmek lazım. Ne dersiniz?
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. iki yüz yirmi beş bölümlük bu seride zaman zaman telaffuz ve akış hatalarımız oldu. Ne de olsa bir teknoloji olarak henüz bebeklik çağımızdayız. Lütfen kusurumuza bakmayın. Bir başka projede görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.